Bebek asker oğlum trafik kontrolü yapıyoruz. Araba gelirse hemen durdur.
Tamam babacım, aa geliyor bir tane.
Belki uyanırız bir sahilde
Hop hop dur dur dur.
Oğlum bu müzik ne bu kadar? Fakir sen misin?
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Kerem komiser kusura bakma ya, çevirme olduğunu bilmiyordum.
Oğlum bu sesle müzik dinlenir mi? İnsanlar rahatsız olur.
Haklısın Kerem komiser, ben açmıştım sesi.
Babacım araba çok güzel değil mi?
Evet evet yeni mi aldınız bu arabayı? Bayağı güzelmiş.
Aynen Kerem komiser, yeni aldık. Vay be, bebek asker de seninle mi çalışıyor Kerem komiser, çok güzel.
Evet babamla bugün trafik kontrolü yapıyoruz.
Keşke baba sen de polis olsaydın ya. Biz de beraber çalışırdık.
Arda sen polis olmak mı istiyorsun? Gel sen de dur yanımda bugün.
Yok Kerem komiser, inşaata gidiyorum, adam lazım. Arda benimle çalışacak bugün.
Fakir abi ben seninle geleyim, Arda da burada dursun, bir günlüğüne yer değiştirelim.
Ne? Gerçekten mi?
Yani bana da uyar, bebek asker de istiyor zaten. Bebek asker oğlum yer değiştirin o zaman hadi.
Arda kanka atla, sen artık polissin.
Ee Kerem komiser biz ne yapıyoruz?
Bebek asker atla oğlum arabaya sen de. Fakir dikkat et oğlum ha.
Merak etme Kerem komiser, biz çok eğleneceğiz onunla.
Hadi fakir abi bas gidelim.
Sıkı tutun bebek asker, gidiyoruz. Fulle müziği oğlum hadi.
Yaşasın, çok eğlenceli çok.
Bak ya müziği sonuna kadar açtılar yine. Neyse Arda gel hadi.
Ne oldu Kerem komiser, ne yapacağım?
Sen şunu al üzerine giy. Sonuçta polissin artık.
Yaşasın, çok teşekkür ederim Kerem komiser. Bu üniforma benim mi olacak şimdi?
Evet artık senin, hadi giy üzerine. kırk bir kırk merkez, durum nedir?
Was lost.
kırk bir elliden Kerem komisere acil bir durum var. Neredesin?
Merkez ben şu an trafik kontrolü yapıyorum.
Bırak şimdi kontrolü, git git, okulda olay çıkmış.
Tamam merkez hemen intikal ediyorum. Arda yürü oğlum gidiyoruz hadi, okulda olay çıkmış.
Tamam hemen gidelim Kerem komiser. Bebek asker koçum, şimdi gidip çalışacağız. Biraz ağır iş ama yapacak bir şey yok, mecbur çalışacağız yani. Bu arabanın sesi ne ya böyle, ne oluyor? Araba bozuluyor sanki. Püh lan, araba bozuldu gitmiyor. Lan bozulacak zamanı buldum ben, zaten işe geç kaldık. Bebek asker koçum atlayıp ittirsene şu arabayı. Of of, zengin kesin kızacak bize ya.
Hı, fakir abi ittiriyorum. Bu araba hep böyle bozuluyor mu ya? Of ittiriyorum ittiriyorum.
Helal lan bebek asker, güçlüymüşsün ha.
Gelin bakalım gelin. Neredesiniz lan siz? Bu külüstür arabayı nereden buldun? Iy çok çirkinmiş zaten.
Yeni almıştım zengin. Araba bozuldu da o yüzden geç kaldık.
Evet zengin abi ben ittirdim arabayı.
Bu veledin burada ne işi var? Arda nerede?
Kerem komiserle çocukları değiştirdik o yüzden. Bugün benimle birlikte bebek asker çalışacak.
Tamam ve tamam, kim çalışıyorsa çalışsın. Gidin zaten geç kaldınız. Çabuk başlayın hadi. Bütün işler aksadı.
Tamam zengin, neden kızıyorsun ki, başlarız. Koş bebek asker koş, başlayalım hadi.
Yürüyün yürüyün koşun hadi. İşleri aksattınız.
Bu zengini en son var ya çok kötü döveceğim, çok kötü.
Olay yeri inceleme, kimse giremez.
Kerem komiser siz girebilirsiniz efendim.
Baya kötü bir olay olmuş burada herhalde. Her yeri kapatmışlar. Ne olmuş olabilir ki acaba ya?
Kerem komiser silah lazım olur mu? Tehlikeli mi burası?
Yok Arda yok. Önce bir ne olduğunu öğrenelim.
Vallahi Kerem komiser ne olduğunu görünce size şaşıracağınız.
Arda sen git bir içerisini incele. Ben şundan bilgi alacağım.
Tamam Kerem komiser. Iy bu ne? Öf leş gibi de kokuyor. Bu ne böyle? Öf be Baldi bu ne böyle ya?
Oo güzel öğrencim Arda, sen polis mi oldun?
Evet artık polisim. Şimdi söyle bakalım tutanak tutacağım. Bu ne böyle?
Biz de bilmiyoruz. Şu öğrencilerden biri kakasını yapmış okulun ortasına, hangisi biz de bilmiyoruz.
Hım tamam yazıyorum buraya. Acaba hangi öğrenci yaptı? Hepsini sorgulayacağım.
Ahmet koçum içeriye kimseyi alma tamam mı?
Yok Kerem komiser merak etmeyin, trafiğe kapadım.
Tamam tamam burada bekle. Ben içerisini inceleyeceğim şimdi.
Ulan bunu kim yaptı be, çıksın ortaya.
Vallahi yeter ya, bu ne böyle?
Recep oğlum bu ne burada böyle?
Kerem komiser biz de bilmiyoruz efendim, araştırıyoruz işte.
Tövbe tövbe ya, bunu yapan kişi hapishaneye tıkacağım. Eyvah, hapishaneye tıkacakmış. Ben şunu bir araştırayım. Bu bir insan dışkısı değil ya. Bu kadar büyük olamaz insan dışkısı. Bunu bir hayvan yapmıştır bence. Çünkü anca böyle bir hayvan yapar bunu.
Her şeyi anlattığım gibi oldu komiser Arda.
Tamam Baldi tamam. Hım şüpheliler de bunlar herhalde. Gelin bakalım buraya. İlk önce Rüzgar'dan başlayalım. Söyle bakalım olay saatinde neredeydin?
Arda kanka şuna bir dön bak ya, sence ben onu yapabilir miyim?
Evet haklısın. Ama yine de seni sorgulamam gerek. Söyle hadi.
Konuşmayanın kafasını kırarım, konuşun ulan.
Arda kanka biz bebek Tepegöz'le basket oynuyorduk o sırada ya.
Neyse tamam tamam sıradakine geçelim. Tinky Winky. Senden böyle bir şey beklerim. Hayvanın tekisin.
Yok Arda kanka, ben evden başka hiçbir yerde yapamam. Hele ki burada asla. Allah Allah ya, bu neymiş olabilir bu kadar? Neyse önce bir bulalım, bulunca öğreniriz.
Tamam doğru. Tinky Winky haklı. Daha önce görmüştüm. Okuldan kaçıp eve gitmişti.
Yani kanka yalan söylemem ben sana ya. Sen bir polissin, devlet memurusun kanka.
Sıra bebek Tepegöz'de. Gerçi siz basket oynuyormuşsunuz ya.
Eyvah, sıra bana geldi Arda kanka.
Tek sen kaldın Godzilla, itiraf et.
Ne yapayım, çok tuvaletim gelmişti. Tuvalete yetişemezdim, çok zor durumdaydım.
Kerem komiser itiraf etti. Yapan kişiyi bulduk.
Vay vay vay, senin yaptığın belliydi zaten. Dön arkanı dön, tutuklusun.
Senden bunu beklemezdim Godzilla. Götürün cezasını çeksin en sevdiğim öğrencim.
Öğretmenim özür dilerim, yüzünüzü kara çıkarttım.
Arda bağla onu arabaya bağla.
Tamam Kerem komiser hazır, gidebiliriz.
Godzilla kankam gitti.
Oh be, Allah'tan bulundu, az daha bizim başımıza kalıyordu.
Öğretmenim, kurtarın beni canım öğretmenim, kurtarın. Ben de istemezdim böyle bir şey olsun ama zorundaydım. Kurtarın beni canım öğretmenim.
Aferin bebek asker, aferin getir. İyi taşıyorsun ha, güçlüsün.
Güçlüyüz tabii fakir abi, ne sandın?
Of be bayağı çalıştık ha, bir mola hak ettik bence. Bırak buraya çimentoları, gel bir mola yapalım seninle.
Evet bayağı yorulduk fakir abi ya. Oh kola da varmış.
Al sen de bir tanesini kendine, gel içelim şurada. Oh be dünya varmış, bayağı yorulduk bugün.
Vallahi ya fakir abi ben de çok yoruldum. Eyvah zengin abi geliyor.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Neden çalışmıyorsunuz?
Zengin ya çalışacaktık. beş dakika mola verdik sadece.
Evet sabahtan beri çalışıyoruz, onu neden Görmüyorsun.
Mola falan yok, çalışacaksınız. Paranızı veriyorsam çalışacaksınız.
Zengin bak sinir etme beni. Çalışıyoruz zaten.
Nasıl konuşuyorsun lan sen patronunla? Ee, yeter, uğraşamayacağım sizinle. Alın bugünkü paranızı vereceğim, sonra defolun gidin. Al paranız burada, kovuyorum ikinizi de.
Ya şuna bak ya, parayı yüzümüze atıyor.
Bebek asker dur, sakin ol.
Sen kendini ne sanıyorsun be?
Aa kafam.
Bebek asker dur yapma. Eyvah ne yaptın oğlum sen, yürü yürü kaç kaç.
Aa göstereceğim ben size gününüzü, bekleyin.
Ne yapayım fakir abi ya, ne yapayım, kendisi kaşındı.
Oğlum ne yapıyorsun ya, dövmem mi gerekirdi, koş hadi koş. Şimdi korumaları gelirse kötü olur. Yürü yürü atla arabaya, kaçalım hadi şuradan. Ulan paraları da almadık ya, ne yapacağız, atla hadi atla. Hadi oğlum çalış, hadi oğlum çalış. Of çalışmıyor yine. Lan çalışsana çalışsana. Bebek asker yapacak bir şey yok, atla ittir arabayı.
Of fakir abi ya, of yine ben mi ittireceğim ya, of.
Kerem komiser çok üzgünüm, çıkartın beni buradan.
Onu yapmadan önce düşünecektin.
Ama Kerem komiser ne yapayım, açıkladım size her şeyi.
Yok sen bu cezayı hak ettin.
Aynen öyle, kalacaksın hapiste.
Kerem komiser söz bir daha yapmam.
Arkadaşlar size Godzilla'yı serbest bırakalım, yorumlarda yazın.
Yok ya, ne bırakacağız? Bırak çeksin cezasını.
<laughs> Kerem komiser bırak beni.
Ağlama başına ağlama, iyi oldu sana.
Aynen öyle, iyi oldu sana. Arda yürü gidelim, bize daha işlerimiz var.
Gidelim Kerem komiser, sen de fazla ses yapma, hücreye atarım vallahi seni.
Durun gitmeyin, avukatımı istiyorum, avukatımı istiyorum.
Şuna bak, avukatı istiyor bir de, avukat neyi savunacaksa savunulacak bir tarafı var sanki.
Bırak bırak, bağırıp dursun zaten, çıkartırız akşama ya.
Evet şimdilik cezasını çeksin. Babamlar ne yapıyor acaba ya?
Güzelce çalışıyorlardır herhalde.
Of fakir abi yoruldum ya, yoruldum.
Geldik bebek asker geldik, biraz daha dayan.
Aa şu gelenler fakir değil mi? Neden bu kadar yavaş geliyor?
Kesin yine araba bozuldu ya. Hadi bebek asker dayan koçum, geldik geldik dayan.
Yok fakir abi yok ya, madem araba çalışmıyor neden arabayla geziyoruz? Ulan araba bizi götüreceğine biz arabayı götürürüz ya, yoruldum artık.
Fakir ne oldu ya? Araba mı bozuldu?
Oh be, kollarım ağrıdı artık.
Sorma Kerem komiser ya, bugün ikinci çalışmıyor araba. Ulan bir de o kadar para verdik arabaya.
Yaptırırsın ya, bir şey olmaz.
Yaptıracağız zaten, yapacak bir şey yok. Ee siz ne yaptınız, nasıl geçti?
Güzeldi ya, Arda ile iyi anlaştık.
Kerem komiserle olay yerine gittik, birini tutukladık.
Tüh be ulan kaçırmışım ya.
Kimi tutukladınız ya, ne oldu?
Godzilla'yı ya, Godzilla'yı.
Niye ki yine ne yaptı Godzilla?
Vallahi kanka ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Aynen öyle, başıma ilk defa böyle bir şey geliyor.
Allah Allah, Kerem komiser ne yapmış olabilir ki?
Boş ver şimdi onu, boş ver. Siz ne yaptınız?
Vallahi bebek asker sürekli arabayı itti.
Sonra işe gittik, çalıştık.
Zenginle de tartıştık biraz.
Ee, ne oldu sonra?
Ne olacak, bebek asker dövmek zorunda kaldı zengini.
Ne? Dövdü mü?
Babacım ya parayı yüzümüze attı.
Aynen öyle, zengin hak etti gerçekten.
Ne? Parayı yüzünüze mi attı? Ulan ben o zengine sorarım şimdi. Gel lan buraya zengin gel. Arkadaşlar Arda ile beraber yerleri değiştirmemizi beğendiniz mi? Bir dahakine kimler yer değiştirsin yorumlarda yazın, tamam mı? Vallahi biz bugün Arda ile bayağı eğlendik. Siz de beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben de şimdi zengini dövmeye gidiyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.